Bugünkü videomuzda sizlere gizli depresyon yaşayabilir misin? Bunu gösteren yedi belirtiden bahsetmek istiyorum. Öncelikle depresyon dediğinizde ilk aklınıza gelen mutsuz, hayattan zevk almayan ve zamanının birçoğunu yatarak geçiren bir kişi canlanıyor olsa gerek. Ancak depresyonu herkes aynı yaşamaz. Gizli depresyon ya da gülümseyen depresyon duydunuz mu hiç? Kişinin gülümserken altta depresyonu yaşaması diye de adlandırabiliriz bu durumu. Asıl olan fiziksel rahatsızlıklar kadar ruhsal sorunlar da normaldir. Bazı durumlarda kişiler etraflarının yargılama korkusuyla zayıf yönlerini gizlemek için bu durumlarını gizleyebiliyorlar. Gizli depresyon yaşayan kişiler her şeyin gayet normal, gayet güzel yaşandığını göstermeye çalışıyor ve buna bağlı olarak da hiçbir şey yokmuş gibi mutlu, huzurlu görünmeye çalışıyorlar. Bununla birlikte de bunu yaşayanların zor durumda olduğunu anlayamıyorsunuz. Buna bağlı olarak da gülümseyen depresyonun yedi belirtisini şöyle sizlerle paylaşalım istiyorum. bir. Kişi duygularını çok derin olarak yaşar ve bunu da sıklıkla hisseder. Çevrenizde böyle bir durumu yaşayabilen bir kişiyi düşünebilirsiniz. Belki de bu siz olabilirsiniz. Bir soru sorulduğunda, bir yorum yapıldığında ani parlamalar olduğunu hiç fark ettiniz mi? Birinci, gizli depresyon yaşayan kişiler içlerinde yoğun olarak duygular ve düşünceler biriktirir. Ve en basit durumlara bile yoğun olarak patlama tepkileri verebilirler. Kolay bir şekilde ağlayabilir ya da öfkelenebilirler. Çok basit gelen bir duruma bile tepki verebilirler ve patlayabilirler. Ani duygu durumu yaşayabilirler. Genellikle depresyonda ilk akla getirdiğimiz duygu mutsuzluk ve üzüntü oluyordur. Aslına kalsa depresyonun içinde birçok duygu durumu barınmaktadır. Çabuk kızabilme, ağlayabilme, bunlarla birlikte zevk alamama ve tat alamama durumları da ortaya çıkabilmektedir.
Bu durum genellikle kişilerin duygu durumunda hızlı değişim durumları ortaya çıkarabilir. Önceden büyük bir zevkle yaptığı birçok işten zevk alamama durumları da eşlik edecektir. üç. Karamsardırlar. Etrafınızdaki kişi daha öncesinde çok pozitif, uyumlu, neşe dolu bir insandı. Ancak bir süredir öyle olmadığını görebilirsiniz. Artık çok daha olumsuz, karamsar bir şekilde hareket ediyordur. Asıl olan paylaşmamak için gizlediği kötü düşüncelerle mücadele ediyordur o anda. Bu durumda onların etrafındakilere karamsar olarak bakmalarına da neden olur. O durumda etrafa da karamsar baktıkları için gösterdikleri davranışlarına da yansıyor. dört. Unutkanlık ve odaklanma sorunu yaşayabilirler. Bu kişiler genellikle zorlayıcı düşüncelerle karşılaştıklarında hayatın akışında odaklanmaları gereken şeyleri de kaçırabiliyorlar. Bazen tamamlamaları gereken bir işi yaparken ve geciktirdikleri de görülebiliyor. Örneğin çevrenizdeki bir kişinin normalden daha fazla unutkanlık ortaya çıkardığını görmüş olabilirsiniz. Belki de sizinle konuşurken dinlediğinmediğinizi sanki başka farklı bir yerlere de daldığını gözlemleyebilirsiniz. Bu durumda karşınızdaki kişi gizli depresyon yaşıyor da olabilir. beş. Alkol, sigara ve madde kullanımı görülebilir. Yapılan araştırmalarda depresyon sorunu yaşayan her beş kişiden bir tanesinin alkol ve madde kullandığının gösterilmektedir. Kişiler zihinlerindeki çıkardıkları düşüncelerle başa çıkabilmeleri için geçici çözümler arayabiliyorlar. Alkol ve madde kullanımları aslında yaşadıkları sorunları çözmemekle birlikte bunları kullanarak bir çözüm yolu olduklarını görmektedirler. Etrafınızdaki kişilerin alkol ve madde kullanımları artmış olduğunu görüyorsanız bu kişi aslında gizli depresyon nedeniyle zorlandığını da gösteriyor olabilir.
altı. Yardım istemekten kaçınabilirler. Bu kişiler yaşadıklarından ve duygularından bahsetmekten kaçınırlar. Buna bağlı olarak duygularının fark edilmemesi için başkalarından yardım istemekten de kaçınırlar. Aslında bu durum çok önemlidir. Kişi kendini rahatlıkla ifade etmediğinden dolayı ona yardımcı da olamayabilirsiniz. Buna bağlı olarak kişi yalnız olmamasına rağmen kendisini yalnız hissedebilir. Çevrenizdeki bu kişiye yanında olmanızı hissettirebilirsiniz. O talepte bulunmasa bile ona yardımcı olmanız kendisini daha iyi hissetmesine yol açabilir. Tabii ki bunu da sen ne kadar kafaya takıyorsun diye değil elbette. yedi. Genellikle mutlu görülme eğilimindedirler. Yaşadığı durumları göstermemelerinden dolayı etrafa mutlu görülme durumları mevcuttur. Bunu da duygularını ifade etme yerine saklama eğilimiyle gösterirler. Aslına kalsa daha güçlü görünerek her şeyin yolunda olduğunu göstererek bu durumu da kendilerini inandırmaya çalışırlar. Bunu da bir başa çıkma mekanizması gibi yapabiliyorlar. Bu durum kendilerini daha yalnız hissettirebilir ve başa çıkabilmelerinde daha zorluk yaşamalarına yol açabilir. Depresyonda olan bir kişinin depresyon döngülerinde kırılma yaşaması da gerekir. Genel olarak düşünce döngüsünü kendisini içine çektiği durumu fark edemeyeceklerdir. Ancak bu kırılma durumunu başlatmak da kolay da olmayacaktır. Siz de çevrenizde gizli depresyon yaşayan kişinin kırılmayı sağlayabilmesine yardımcı olabilirsiniz. Kendisini ifade etmesinin yanlış bir durum olmadığını fark ettirebilirsiniz. O kişinin kendisini yalnız hissetmemesi bundan sonra atabileceği adımlar için önemli bir motivasyon oluşturabilir. Tabii ki bununla birlikte psikoterapi desteğinin de önemli olduğunu söyleyebilirim. Çok teşekkür ediyorum. Videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.